Değerli basın mensupları, milletin iradesine ve halkçı belediyelere yönelik operasyonlara karşı Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Örgütü olarak bir kez daha halkın yanında adaletin savunucusu olarak sokaklarda, meydanlarda ve karşınızdayız. 5 Temmuz Cumartesi günü Amasya'da düzenlenen Millet İradesine Sahip Çıkıyor mitingine Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Örgütü olarak yoğun ve coşkulu bir katılım sağladık. Samsun'dan Amasya mitingine gidişimiz sadece fiziki bir katılım değil, bu aynı zamanda Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde demokrasiye, halkın iradesine ve hukuk devletine sahip çıkma kararlılığımızın da bir göstergesidir. Amasya Anıt Meydanı'nda halkın karşısına çıkan Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, milyonların sesi olarak şu tarihi çağrıyı yaptı. Ey Erdoğan! Kendine, partine güveniyorsan 2 Kasım Pazar getir sandığı, al boyunun ölçüsünü. 2 Kasım'da gelenler, 3 Kasım'da gelenler 2 Kasım'da gidecek. 2 Kasım Türkiye'nin kurtuluş günüdür. Bu sözler umudunu kaybetmeyenlerin, halkın gücüne inananların, demokrasiye sahip çıkanların çağrısıdır. Genel Başkanımız yalnızca bir seçim tarihi değil, aynı zamanda halkın iradesinin yeniden tecelli edeceği bir milat göstermektedir. Tutuklu Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun mesajı da bizim yol haritamızdır. Sayın İmamoğlu'nun Amasya mitingine gönderdiği güçlü mesaj, CHP'li belediyelerin neden hedef alındığını bir kez daha ortaya koymuştur. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sadece yol yapan, çöp toplayan kurumlar değil, adaleti, şeffaflığı ve halkla birlikte yönetme kültürünü inşa eden umut merkezleridir. Türkiye'de sadece adaletli bir yargı sistemine değil, aynı zamanda dengeli bir kalkınmaya, üreten ve refahı adil paylaşan bir düzene sahip olacak. İşte bu yüzden AKP iktidarı partimizin halkçı yerel yönetimlerine saldırıyor. Çünkü biz adaleti, refahı, katılımcı demokrasiyi temsil ediyoruz. Ve bu ülkeye yeni bir yön, yeni bir yönetim anlayışı kazandırıyoruz. AKP'nin yargı sopasıyla yürüttüğü son operasyonlar, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar, Adıyaman Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Tutdere, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek ve daha birçok belediye yöneticimize yöneliktir.
Bu gözdağı operasyonları halkın nezdinde hükümsüzdür. Halkın iradesine uzanan her el milletin vicdanında mahkum olacaktır. Samsun İl Örgütü olarak buradayız, ayaktayız ve hazırız. Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Örgütü olarak Samsun'dan yenilik, nitelik ve değişim diyerek çıktığımız bu yolda Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun vizyonuyla ve her bir belediye başkanımızın onurlu mücadelesiyle adaleti, eşitliği, halkın refahını ve millet iradesini savunmaya kararlıyız. Bu ülkenin her ferdi bilmelidir ki bu ülkede değişim başlamıştır. Halkın iradesine darbe vuramazsınız. Umudu gözaltına alamazsınız. Hakimleri ve savcılarıyla, siyasallaştırdıkları yargılarıyla, besledikleri havuz medyasıyla ne yaparlarsa yapsınlar. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. 2 Kasım halkın iktidar yürüyüşünün başlangıcı olacak. Sandıkla geleni sandıkla göndereceğiz saygılarımızla. Çok teşekkür ederiz. Şimdi sözü Sayın Milletvekili